Yılın düğününe imza atan Demet Özdemir ile Oğuzhan Koç, ilk danslarını Zeki Müren'in seslendirdiği ‘Aklımda Sen Fikrimde Sen’ şarkısıyla yapmıştı. Törende üç farklı gelinlik giyen oyuncunun ilk seçimi sosyal medyada gündem olmuştu. Özdemir'in gelinliği halı kaydırmaza benzetilmişti. Oğuzhan Koç'un da ayakkabıları da çok konuşulmuştu. Şarkıcının kalın tabanlı ayakkabılarına yorum yağmıştı ve sonsuz dek mutlu yaşamışlar. Yaklaşık iki yıllık birlikteliğin ardından nikah masasına oturan Koç'tan düğün sonrası ilk paylaşım gelmişti. otuz yedi yaşındaki şarkıcı, eşi ile birlikte çekilen fotoğrafını ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar mesajını yayınlamıştı. Oğuzhan'dan Demet'e dudak uçuklatan hediye, Kocam Bey, tebrik mesajları yağan Oğuzhan Koç'un damatlık ile fotoğrafına gelen yorumda çok konuşulmuştu. Demet Özdemir, kalp emojisi ve "Kocam Bey" mesajı ile eşine olan aşkını bir kez de sosyal medyadan haykırmıştı. Her şey K Ö T Ü L E N İ R maalesef. Yılın düğünden yeni kareler paylaşan Demet Özdemir ise yazdığı notla tercih ettiği gelinlik ve eşinin ayakkabıları hakkında yapılan eleştirilere göndermede bulunmuştu. Güzel oyuncu, şu ifadeleri kullanmıştı. Yarın linç var. Oğuzhan Koç ile dans ettiği bir pozuna da yer veren Demet Özdemir, yarın linç var derken ben, mesajını yazmıştı. Ailemize hoş geldin, balayı P O Z L A R I N A beğeni yağdı. Günlerdir düğün haberleriyle magazin gündeminden düşmeyen Demet Özdemir, on beş beş milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yaptığı paylaşımlara bir yenisini ekledi. Ünlü ismin gönderisi kısa sürede sosyal medyada büyük ilgi gördü. Eşi ve kendisinin fotoğraflarına kalp emojisiyle birlikte, balayı, notunu düşen Demet Özdemir'e, bir saatte yüzlerce yorum ve iki yüz elli binden fazla beğeni geldi. Dünya güzeli, bikinili bir karesine de yer veren otuz yaşındaki oyuncuya, her zaman gülümse lütfen, mükemmelsin, ayrılmasın hiç elleriniz, dünya güzeli, çok yakışıyorsunuz, hep mutlu olun, çok güzelsin, nasıl bu kadar mükemmel olabiliyorsun, melek, iyi ki varsın, mutluluklar sizinle olsun, şeklinde yorumlar geldi.